Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bu oyunu oynuyoruz. Çünkü biz bugün yanımda kim var? Rozelin var yanımda. Sınıf arkadaşım. Evet, bu oyunun devamını çekiyorum. Devam ediyorum. Hadi. Bu sefer
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olamaz.
Bugün bir bölümü oynamayacağım. Tüm bölümleri oynamaya çalışacağım. Başarabilirsem tabii ki de. Hadi başlayalım. Niye böyle oldu şimdi bu ya? Asansörde başladık diye değil mi? Evet. Asansörde başladık diye böyle oldu. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Hadi. Ay ay ay. Evet. Şimdi tavşanı takip edeceğiz. Ya ben bu oyunu dün oynadığım için yani yarıya kadar biliyorum. Yarıya kadar da olsa biliyorum yani. Hadi gidelim bakalım. Tavşan bu tarafta. Aha, biz ne yaptık ya? Evet, şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle bebeği yakalayacağız. Gelmiyor bebek. Gel bebek, küçük velet. Neredesin küçük velet? Neredesin küçük velet? Yine bu sefer de notaları alalım şimdi. Nota düştü lan. Notaları toplayıp birleştireceğim ve bu olacak. Bebeği yakalayacağız. Evet, yanımda Rozelin de oturuyor böyle beni izliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Hadi bismillah gidelim gidelim. Ve piyanoyu çalmak için son bir kağıdı bulacağız. Ortancı kağıdı da buldum. Ay, kağıt uçtu sandım lan. Ya ikide bir düşüyor elimden. Ay. <clears throat> Ay, sesim bozuldu. Üçüncüsü nerede? Dolapları açamıyoruz. Belli ki. Aa, buldum. Aa, sandım bu. Evet, al. Niye gelmedi? Tamam. Evet, bunu da koyalım ve piyanoyu çalalım. Bebek geldi aha. Hadi bebek. Hadi bebek. Anahtarı bırak. Bırak anahtarı. Sal anahtarı. Hoş. Hoş. Ay, bebek uçtu lan. Tövbe estağfurullah. Ver lan anahtarı. Tışık. Aha. E sen bekle bekle. Anahtarı vermiyorum belki. Ben bir daha piyano çalmaya çalışacağım. Haydi şimdi Akbank bebeği bulmaya çalışıyoruz. Tililililililili. Bebeği bulmaya çalışıyoruz şimdi arkadaşlar. Haydi haydi.
Ne yapacağız biz şimdi burada? Evet, şimdi çömeldik. Gidiyoruz anahtarı bulmaya. Bir şeyleri bulmaya işte. Her neyse. Gidelim gidelim Akbank. Neyi bulacağız karşımızda? Oy bu ne bismillah. Ay. Ak haydi al koş. Arkamızdan bir şey gelmez. Koş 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 koş. Ay. Arkamızdan bir şey gelse var ya. Oy çok korkardım. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda söylüyorum bunu. Neden bilmiyorum. Kaydı. Kayıt kayıt kayıt. Tak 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 tak. Bebeği çağır. Kaydı oynat. Bebek geldi. Enayi. Anahtarı ver. Kış git. Pislik. Sabahtan beri anahtar vermiyor ya. Sanki götün mü yırtılacak anahtarı versen? Kapıyı açalım hemen. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Aç kapıyı aç aç. Asansör çağır. <gasps> Ay bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Tavşanı takip edelim yine. Beyaz tavşan. Çünkü beyaz tavşan bizim kurtarıcımız. Koş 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 koş. Aç kapıyı. Koş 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 koş. Gidelim hemen. Hı. Evet koşalım, kapıyı açalım. Burası kilitli. Burası da kilitli. Gidelim. Anahtarları bulamadık bir türlü. Kahrol düşmanı al sana bomba. Nerede bu elektrik kapısı? Var burada. Elektrik. Aç aç. Aa, buradan şey alalım. Kapı kilitlendi. <gasps> Allah naneyi yemiş kebiske. Alalım sigortayı. Sigorta sigorta. Ben bunu dün oynadığım için bunun yerini biliyorum aslında. Evet sigortamızı da taktık. Devam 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 devam. Pembe sigorta buradaydı sanırım. Al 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 al. Al al al. Koş aç sigortayı tak. Evet. Niye yok? Pis bebek. Ulan pis bebek. Bırak lan. Gidelim. Ha, kilit. Kilidi açalım. 17 yok 43 17 sanırım. Hatırladığıma göre. Evet. Aç kapağını. Bebek seni atacağım oraya. Geber. <laughs> Reklam geldi. Kahrol düşmanı alsana bomba. Reklamı bekliyoruz şimdi. Reklamı atla. Neden reklam geliyor şu an? Hiçbir fikrim yok. Ama bir reklam için oyunu satın almak zorunda değilim. <laughs> Bu yüzden oyunu almayacağım. Kapat. Gelme bir daha, tamam pis bebek. Evet sigortamızı takalım. Hadi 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 koş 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 koş. Hızlıca sigortamızı da takalım. Tak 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 tak. Tak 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 kapat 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 kapat. Tamam koş koş kapatalım bunu da. Koş koş koş. Onu almayı unutmayalım. Ruhuna El Fatiha. Ne diyorsa artık.
Her neyse kaçalım. Koş. Ay bismillah. Pis bebek git. Anne, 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 anne. Sakın gelme yanıma alçak. Ay bebeğe bak ne kadar cin gibi bebek. Ay aç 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 aç. Ay bismillahirrahmanirrahim. Lan. Derede ses aşağıne. Nerede aşağıne. Asansör nerede? Asansör. No escape. Ay asansör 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 neredesin? <clears throat> Asansörü bir türlü bulamıyorum. Ay bir an bebeğin gözü sandım onu. Koş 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 koş. Aha. Şuradan gidelim. Döndük. Böyle gidelim. Şöyle. Zaten oradan gitmem gerek. O neydi be? Koş. Buradan gidecektim. Bu taraftan. Yanlış yerden mi gidiyorum acaba ya? Buradan gidiyoruz. Yanlış yerden geldim ya. Dön. Yanlış. Burası da ev. Eve girmek istemiyoruz. Aha asansör karşımızdaymış ya. Biz niye görmedik? Koş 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 koş. Aç aç. Bismillahirrahmanirrahim. Bebek gelme bebek. Bebek git bebek. Bebek gelme bebek. Bebek. Ne oluyor sana? Git. Git. Anne. Ay. Ay ödüm koptu. İçeride bir sürü kişi olduğu için korktuğumdan çok bağıramıyorum. Git. Pis. Git. Git. Iy. Gelme. Gelme git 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 git. Tamam yine basalım. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi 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 hadi. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ödüm kopuyor ya. Ne biçim bir oyun bu? Koş. Asansöre basmama rağmen gelmiyor gerizekalı asansör. Ay. Ya ne kadar gıcık şeysin. Gelme bir bekle 5 saniye orada. Bir 5 saniye beklesen bile gelir yani. Git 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 git. Derede de saşan. Ay git be. Artık gelme. Allah Allah. Git. Gelme. Başka yerden kaçış yok mu? Ay. Direkt öleceğim orada da. Bıktım artık. Onu çek. Gelmeden kaç. Yok olmuyor ya.
Şöyle bas. Yandaki kapıdan kaçabilirim. Koş koş koş. Ay kaçtım. Vallahi da kaçtım. Billahi da kaçtım. Koş. Ay. Al anahtarı. Al anahtarı. Koş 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 koş. Aç kapıyı, aç kapıyı. Çık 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 çık. Gelmeyin önüme. Gidin önümden. Gidin önümden. Gidin önümden. Git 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 git. Doğru anahtarı bulayım hemen. Hemen hemen. Yeşil bir anahtar. Yeşil. Alabilirim. Ya yanlış aldım. Hadi. Öldürecek şimdi beni pislik. Aa, açtık açtık. Sarı anahtar. Üçgen üçgen üçgen. Al. Ya yere düştü. Nerede? Nerede? Neredesin? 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 Başka anahtar yok mu? Gelmeden gelmeden hemen gelmeden. Anahtar nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. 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 Anahtar yok arka. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay. Bu ne? Ay koş koş, anladım ben şimdi olayı. Ben şimdi olayı anladım. Koş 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 koş. Aç kapıyı. Aç anahtarla. Bizimle oyun oynuyor küçücük velet. Küçücük bebeğin yeni doğmuş. Bu büyüyünce bize neler yapar yani. Al al al. Bunu değil, bunu değil, bunu değil. Bunu değil. Bu. Evet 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 evet. Ya düştü. Dere derse saçlarına çabuk olmam lazım ama çok stresliyim. Al. Hayır. İşte bir aynı farklı anahtarı alıyorum. Ya yine düştü. Yok ortada. Yok. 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 Neredesin ya? Gel. Al gel öldür. Gel gel. Öldür. Hadi gel öldür. Zıkkım kerafisi. Gel beni öldür. Anca işini öldürmek zaten. Koş Nergis. Koş Nergis. Koş Nergis. Koş Nergis. Anahtarı al. Anahtarı al. Anahtarı al. Anahtarı al. Anahtarı al. Anahtarı aldım. Kapıyı açalım. Kapıyı açalım. Koş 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 koş. Koş. Al. Evet evet doğru anahtarı aldım. İlk defa yani. Koş, sarı turuncu üçgen anahtarı mı ne? Bu sefer kilidi açtım. Açtım, koş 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 koş. Koş koş. Ya dondu Allah kahretmesin. Koş koş koş. Oy bismillah. Bin asansöre bin, asansöre bin. Bindim. Sonunda arkadaşlar kaçmaya başardım. Evet arkadaşlar. Yani sonunda kaçmayı başardım. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir daha asla korku oyununa da girmeyeceğim. Bu da benden Nergis tavsiyesi.